Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar ekranda gördüğünüz sorunları çözeceğiz. Files dosyası, dosyası yok. İşte yani kısaca dosya yok. Şimdi arkadaşlar ZArchiver'e giriyoruz. Buradan hepsine izin vermeniz lazım. Android diyeceğiz, data diyeceğiz. Aşağı geleceğiz, Pojavlauncher'e tıklayacağız. Gördüğünüz gibi burada Files yazıyor. Bu sizde yazmayabilir. Tıklasak da içi boş gördüğünüz gibi. Buradan çıkıyoruz. Pojavlauncher'e giriyoruz. İzin ver diyoruz. Sonra arkadaşlar ee, Pojavlauncher'e bir tane sürüm seçeceksiniz. Oyna diyeceksiniz. Eğer arkadaşlar Java'yı satın aldıysanız gerçekten Microsoft hesabına giriş yapabilirsiniz. Almadıysanız lokaldan giriş yapacaksınız. Lokala tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya e, nasıl diyeyim ya, Ö, I gibi harfler olmuyor. Ömer yazdım. Giriş yaz, yaptım. Oyna dedim. Hızlıca bu indiriliyor arkadaşlar. Bu hızlıca indirilsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca oyunu indirildi ve hızlıca oyuna girdi tak diye. Şimdi arkadaşlar e, yapmamız gereken mouse'a tıklıyoruz. Quit game diyeceğiz. Sonra arkadaşlar ZArchiver'e tıklayacağız. Ve gördüğünüz gibi dosyalar geldi. Yani e, file sitesi de gelmiş olacaktır, merak etmeyin. Sonra burada Minecraft yok. Mods, Minecraft yok. Şimdi onu neden söyleyeceğim. üç noktaya tıklayacağız buradan. Buradan ayarlara tıklayacağız. Sonra buradan dosya yöneticisi diyeceğiz. Sonra buradan gizli dosyaları göster var. Buna tıklayacağız. Geri çıkacağız. Ve Minecraft geldi. Tıklıyoruz ama bu kez de arkadaşlar mods kısmı yok. Çıkıyoruz. Pojavlauncher'e giriyoruz. Bu oka tıklıyoruz. Yeni profil oluştur diyoruz. Forge'yi seçiyoruz. Tabii siz Fabric'te seçebilirsiniz. Ee, hızlı açılsın diye ben bir sürüm seçeceğim. bir nokta on iki nokta iki. En son sürümü indireceğim. Sonra buradan imleçe tıklayacağız arkadaşlar. İmleçe tıkladıktan sonra bekleyeceğiz. Tak diye indiriliyor gördüğünüz gibi. Bu hızlıca indirilsin. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indiriliyor. Bekleyelim. Ve indirdikten sonra bizi oyundan atıyor. Buradan çıkalım. Tekrar bu oka tıklayalım. Pardon. Gördüğünüz gibi Forge bir nokta on iki nokta iki geldi. Buna tıklıyoruz. Oyna diyoruz. Size bu arada başka şey de yazabilir. Yani install falan yazabilir. Mouse üstüne getirip orada piri var. Piriye tıklayacaksınız. İndirilecektir. Şimdi arkadaşlar bu da indirilsin. Hemen geliyorum. Ve evet arkadaşlar indirildi. Buradan sağ üstten mouse'a tıklayacağız. Açılmasını bekleyeceğiz şimdi e, oyunumuzun. Evet, Mozak yazısı geldi. Bekleyelim. Biraz daha bekleyelim. Evet, indirildi, açıldı arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkış yapabiliriz. Sonra kısa ZArchiver'e gireceğiz. Ve gördüğünüz gibi mod kısmı da buraya geldi. Artık modlarınızı bunun içine atarak, bakın mod kısmının içine atarak arkadaşlar modunuzu kurabilirsiniz. Video buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, bay bay. Bu arada arkadaşlar şunu duyurmak istedim. Şu anlık maalesef e, Y T S takımı birazcık benden dağılmış bir halde. Yani çok fazla kişi aktif değiliz. Evet, hiç aktif değiliz. Yani eğer takımımıza dahil olmak istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani eğer takıma gelip videolar çekebiliriz sizinle birlikte. Bu size sizin kararınız.
Gelmek istiyorsanız arkadaşlar bunu yorumlarda belirtin. Kullanıcı isminizi yazın. Discord, Instagram fark etmez. Oradan size ulaşalım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.